En gelişmiş toplumlardan en ilkel toplumlara kadar kabul etmeyeceklerdir şeklinde bir görüş ileri sürmektedir. Ancak
Öncelikle üniversite sınavına hazırlandığım için bir haftalık aradan sonra böyle bir sisteme geçilmesi çok etkili, çok güzel bir şekilde. TRT'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın işbirliği sayesinde EBA TV açıldı. EBA TV sayesinde de derslerimize devam edebiliyoruz, geri kalmıyoruz. Üniversite sınavına evden çalışmaya devam ediyoruz. Bence gayet güzel, etkili. Yani güzel gidiyor bence. Çalışmamıza devam edebiliyoruz evde.
İnsan parçalı bir varlık değildir. Bir bütündür insan, insanoğlu. Maddeden ve manadan oluşan bir bütündür.
Abin ders çalışırken neler yapıyorsun?
Dinliyorum. Ödevleri dinliyorum. Öyle bekliyorum. O kadar.
Ve tabii ki bütün bunlar toplamda izleyiciler için vardır. Ve tabii zaman, kimi zaman da toplumun toplumla ilişkisi.